Sevgili seyirciler, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin proje tanıtımları devam ediyor. Süleyman Karaca şu an Mevlana Kültür Merkezi'nde bizleri bekliyor. Sözü ona bırakıyoruz.
Teşekkürler Yusuf Külahlıoğlu. Biz de Mevlana Kültür Merkezi'ndeyiz. Hazreti Mevlana'nın 739. Vuslat Yıl Dönümü anma törenleri bugün itibariyle başladı. Sevgi ve hoşgörü yürüyüşüne büyük katılım oldu. Konyalarımıza çok teşekkür edelim. Mevlana Kültür Merkezi'nde de bütün hazırlıklar günler öncesinden tamamlandı. Ve şimdi de Konya Büyükşehir Belediyesi Kültür İşleri Daire Başkanımız Mücahit Küçüktılı Bey ile birlikte konuşalım. Hakikaten yavaş yavaş misafirlerimiz de gelmeye başladı. İlk programımız 8'de başlayacak. Hazır mıyız? Nedir durum? Biraz bilgi alalım Mücahit Bey sizden.
Efendim biz Mevlana Kültür Merkezi'nden bu canlı yayını yaptığınızdan dolayı öncelikle size hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyorum. Biz aylardır bütün arkadaşlarımızla bu güne hazırlanıyoruz. Şeb-i Arus'a hazırlanıyoruz.
Evet.
Sesçisinden elektrikçisine, güvenlikçisinden bütün detayda çalışan grafiker arkadaşlarımıza kadar hep birlikte bugüne hazırlığımız var.
Evet.
Bugüne hazırlığımız öğlen sevgi yürüyüşünün başındaki Maracel Bahreyn kandilinin yakılmasıyla başladı Süleyman Bey.
O da bir ilginçlik ve güzellikti gerçekten.
Evet, geçmişte varmış, yakılmış ama uzunca bir süredir bu adet, gelenek, görenek maalesef silinmiş hafızalardan.
Evet. Evet. Evet.
Sayın Başkanımızın da talimatlarıyla biz onu tekrar canlandırdık.
Çok da güzel oldu.
Selçuklu Yıldızı'nın 8 köşesini andıran bir kandilimiz orada şu anda yanıyor. Hemen Alaaddin Tepesi'nin doğu istikametine düşüyor. Hemşehrilerimizi orada o yanan Maracel Bahreyn kandillerini görmeye davet ediyoruz. Bildiğiniz gibi o Mevlana ile Şems'in buluşmasını temsilen, ki orada buluşmuşlardır. Kaynaklar orada olduğunu ifade etmiştir. Oradan başlayarak Mevlana Kültür Merkezi'nin işte şu anda bulunduğumuz noktasına kadar pek çok detayıyla alakalı çalışmalar yürüttük. En basitinden bu koltuklardaki rahatı, huzuru artırmak için koltukların kılıflarını yeniledik, değiştirdik, güzelleştirdik. Artık hemşehrilerimiz, misafirlerimiz semayı izlerken, takip ederken burada daha huzurlu bir atmosferi yakalamış olacaklar. Elektrik tesisatından ses sistemindeki profesyonelliğe kadar bütün detaylarıyla alakalı çalışmalar şu anda yapıldı, gerçekleştirildi ve şu anda biz Şeb-i Arus vesilesiyle şehrimizi teşrif edecek binlerce misafirimizi, hemşehrimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Kültür İşleri Daire Başkanımıza. Sevgili seyircilerimiz, isterseniz bu hazırlıklar hangi aşamalardan geçti? Günler öncesinden yapılmıştı. İsterseniz bu hazırlıkları ekranlarımıza getirelim. Sonrasında yine burada olacağız.
Evet, Mevlana Kültür Merkezi Kapalı Sema Salonu'nun temizlik aşamalarını ekranlarınıza getireceğiz. Hakikaten Mevlana misafirlerine en iyi şekilde hizmet edebilmek için bütün hazırlıklar tamamlandı. Kamil Bey, neler yapılıyor? Aşamaları bize biraz aktarır mısınız?
Öncelikli olarak hoş geldiniz diyorum. Şu anda arkadaşlarımız yoğun bir şekilde Mevlana törenleri için temizlik yapıyorlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Mevlana Kültür Merkezi Sema Salonu dünya içerisinde sema salonu olaraktan en büyük bir salon olarak kullanılmakta şu anda.
Evet.
Koltuk kapasitesi olarak da 2653 koltuk kapasitesine sahip ve şu anda Mevlana gönül dostlarının da daha rahat edebilmesi için koltuklarımızın oturma kısmını ve sırt kısmını kadife ve minder şeklinde kaplamada bulunduk.
Evet. Allah kolaylık versin. Ablalarım kolay gelsin. Burada da abilerimiz var. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi. Siz nasılsınız?
Vallahi yani ben şöyle göreyim, gayet güzel hazırlanmış. Törenleri izlemeye gelenleri beklediğimizi ifade ederim. Size de kolay gelsin. Efendim koltuklar gayet güzel olmuş. Orada abilerim de var. Hemen şöyle hızlıca. Hemen seni tanıyalım.
Adım Kadir, soyadım Taşlı.
Evet Kadir, şimdi koltuklar değişmiş anlaşılan yüzleri.
Evet.
Şimdi bu nasıl takıldığını merak ettim ben. Bir gösterir misin? Çok pratik mi?
Tabii ki göstereyim.
Nasıl yapılıyor?
Bu şekilde önünden sabitliyoruz burayı.
Evet.
Sonra arkasından ikişer tane vida attıktan sonra koltuk sabitleniyor.
Evet, iki tane vida atılıyor. Koltuklar da görüldüğü gibi hazır. Arkadaşlar kolay gelsin sizlere de. Allah razı olsun hizmetleriniz için teşekkür ediyoruz. Bütün hazırlıklar aşama aşama ekranlara gelmeye devam edecek. Evet efendim, burası sanatçı odası. Ahmet Özhan ve ekibinin odası burası. Burada hazırlanıyorlar, dinleniyorlar. Daha önce röportaj da yapmışım kendisiyle. Burada yalnız neşeli bir Ahmet Özhan. Böyle giyinirken falan hazırlık yaparken neşelidir, espritüeldir. Sanatçımız Ahmet Özhan'ın odası burası oluyor. Hazırlıklar burada. Dinlenirken burada dinlenecek. Gördüğünüz gibi bütün hazırlıklar tamam. Evet efendim, şimdi burada teşhir standları çoğu bitmiş. Arkada abim de çalışıyor. Bu bölüm de güzel olmuş.
Evet. Evet, şu anda sadece ufak tefek rutuşlarımız kaldı.
Evet.
Büyükşehir Belediye'miz gene teşhir amaçlı gelen esnafların standlarını şu anda görmüş olduğunuz gibi hazır hale getirmiş durumda.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda kafeterya bölümümüz var.
Evet, kafeterya bölümümüz gelen misafirler için.
Gelen misafirlerimizin dinlenmesi için onlar için de özel itina göstereceğiz inşallah.
Hazırlıklar ne durumda? Röportajlarımıza devam edelim. Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu Müdürümüz Ömer Faruk Belviranlı Bey'e soralım. Efendim, sizin hazırlıklarınız ne durumda?
Evet efendim, müthiş bir heyecan içerisindeyiz. Tabii kaç yıldır yapıyoruz bu programları ama her sene yeni bir heyecan, yeni bir aşk, şevkle Hazreti Mevlana'nın 739. Vuslat Yıl Dönümü anma etkinlikleri programına hazırız. Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu olarak malumunuz 7 Aralık'ta başlayıp 17 Aralık günü bitecek. Toplam 20 adet sema programı gerçekleştireceğiz. Bundan önce, bizim programımızdan önce Ahmet Özhan Bey'in sanat yönetmenliğini yaptığı İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu'nun bir programı. Arkasından bizim sema programı icramız olacak. İnşallah her türlü hazırlıklarımızı tamamladık. Seyircilerimizle, muhabbetperver insanlarla buluşmak için gün sayıyoruz. İnşallah o günü biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, Mevlana Kültür Merkezi'nde Kapalı Sema Salonu'ndayız. Buradaki ilk program saat 20'de başlayacak. Yavaş yavaş misafirlerimiz de Hazreti Mevlana'nın dostları da gelmeye başladılar. Yerlerini alıyorlar. Şimdi hemen biz de sizlere bir çağıralım dedik. Oturuyoruz. Sizi bir tanıyalım efendim. İsim nedir?
Efendim benim ismim Saadettin Dağlı. Ana baba vatan Ladik.
Evet abi. Evet.
Yerleşim alanımız Sarayönü ama 33 senedir buradayım.
Buradasınız ve Konyalı olarak geliyorsunuz sema programlarına.
Konya'dayız. Geliyoruz. Allah nasip ettiği zaman eksik olmuyor. Geliyoruz. Şimdi öyle söyleyeyim ki şurayı ben çok zamanlar bir hurda halinde geçerdim her gün.
Evet.
Çok üzülürdüm. Ama şöyle şu anı rahmetlik şeyde arkadaşım da öyle dedi. Bir gün olsa da güzelse de bir görsek derdi. O görmeden gitti, bize nasip oldu.
Siz gördünüz bu yeri.
Biz gördük. Devletimize Allah zeval vermesin.
Amin.
Çok güzel oldu, çok hoş oldu. Başka daha olamaz. Koltuklar falan problem değil.
Evet.
Ben burada taşın üstünde de otururum.
Evet.
Burada gönül hoşluğu lazım bize. Değil mi?
Allah razı olsun.
Geri yani her şey düzelir gider zamanla. Kolay bir şey değil. Şu şey kolay mı yani?
Allah razı olsun. Doğru diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Yani onu bize teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın. Güzel yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Hayra karşı.
Allah razı olsun. Evet sevgili seyircilerimiz, Mevlana Kültür Merkezi 7-17 Aralık tarihleri arasında her gün programlara sahne alacak.
Hadi sağ olun. Tamam.
Sizleri de, bizi izleyen herkesi de Konya'mıza beklediğimizi ifade ediyoruz ve sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.